Merhaba çocuklar, bu dersimizde sizinle e, karar alma sürecinde ben de varım, demokrasi her yerde konularıyla ilgili örnek sorular çözeceğiz. Birinci soruyla başlayalım. Yönetimin karar alma sürecini etkileyen unsurlardan hangisi ya da hangileri ülkemizde demokrasinin gelişmesine katkı sağlamaktadır? bir. Siyasi partiler, iki. Sivil toplum kuruluşları, üç. Medya. Ee, şimdi yönetim karar alma sürecini etkileyen dört tane faktörden bahsetmiştik biz hatırlarsanız. Bunlar siyasi partiler, sivil toplum kuruluşları, medya ve bireyler, diğer ismiyle kamuoyuydu. Bize burada demokrasinin gelişmesine katkı sağlayan, e, yönetimin karar alma sürecini etkileyen faktörler e, sorulmuş. Siyasi partiler bu faktörler içerisinde midir? Evet, bu faktörler içerisindedir. Sivil toplum kuruluşları, evet. Medya, evet. bir, iki ve üç hepsi söylenebildiği için çocuklar doğru cevap seçeneğimiz burada D seçeneği olacaktı. İkinci soruyla devam ediyoruz. Buna göre demokrasilerde seçim yapılmasının amacı aşağıdakilerden hangisidir? Demokrasilerde ülkeyi yönetme ve yasa yapma yetkisi halkın tümüne aittir. Halk bu yetkisini seçimler yoluyla yönetime getirdiği temsilciler aracılığıyla kullanır. Belli dönemlerde yapılan seçimlerle halk temsilcilerini belirler. A. Toplam oy sayısını öğrenmek. B. Ülkeyi dış güçlere karşı korumak. C. Toplumsal dayanışmayı artırmak. D. Halkın yönetime katılmasını sağlamak. Bu soruda demokrasilerde seçim yapılmasının tabii ki temel amacı oy sayısını öğrenmek, dış güçlere karşı ülkeyi korumak, toplumsal dayanışmayı artırmaktan ziyade özellikle halkın yönetime katılmasını sağlamaktır. Dolayısıyla ikinci soruda doğru cevap seçeneğimiz D seçeneği olacaktı. Devam ediyoruz. Soru üç. Yukarıdaki paragrafta yönetimin karar alma sürecini etkileyen aşağıdaki unsurlardan hangisinin tanımı yapılmıştır? Tanımı okuyoruz. Siyasi görüşlerini ve programlarını devlet yönetimine uygulayabilmek için seçim yoluyla yönetime gelmeye çalışan teşkilatlara denir. A. Medya, B. Siyasi parti, C. Kamuoyu, D. Sivil toplum kuruluşu. Şimdi metne dikkat edelim. Burada siyasi görüşler ve programlardan bahsetmiş. Devlet yönetimine bunları uygulamaktan bahsetmiş. Ve tabii ki seçim yoluyla devlet yönetimine gelmeye çalışmaktan bahsettiği için biz bu teşkilatlara B. Siyasi parti diyoruz. Üçüncü soruda doğru cevap seçeneği çocuklar B olacaktı. Dördüncü soru. Aşağıdakilerden hangisi demokratik bir uygulama olarak gösterilemez? Demokrasi sadece bir yaşam şekli değil, aynı zamanda bir yaşam biçimidir. Yaşantımız sırasında demokratik uygulamalara yer vermeliyiz. A. Aile içi kuralların birlikte konuşulup tartışılarak belirlenmesi. B. Sınıf başkanının öğrenciler tarafından seçilmesi. C. Düşünce ve ifade özgürlüğünün kısıtlanması. D. Okul meclis başkanının okuldaki öğrenciler tarafından belirlenmesi. Aşağıdakilerden hangisi demokratik bir uygulama değildir demişti. Şimdi aile içerisinde kuralların birlikte konuşularak tartışılması çocuklar demokratik bir uygulamadır. Sınıf başkanının öğrenciler tarafından seçilmesi de demokratik bir uygulamadır. Düşüncelerimizin ve ifadelerimizin kısıtlanması demokratik bir uygulama değildir. Okul meclis başkanının okuldaki öğrenciler tarafından tabii ki seçilmesi de yine demokratik bir uygulamadır. Bu da bize demokratik uygulama olmayanı sorduğu için doğru cevap seçeneğimiz tabii ki C olacaktı.
Beşinci sorumuz. Aşağıdaki öğrenciler demokratik yönetimlerin özellikleriyle ilgili bazı bilgiler vermişlerdir. Hangi öğrencinin verdiği bilgi demokratik yönetimlerin özellikleri arasında yer almaz? Dört öğrencimiz var burada, okuyalım. Emre, yöneticiler seçimle iş başına gelir. Arda, e, vatandaşlar seçme ve seçilme hakkına sahiptir. Seda, herkesin eşit oy hakkı vardır. İrem, seçimlerde oylamalar açık, oyların sayımı gizli yapılır. Hangisi yanlıştır bir bakalım. Şimdi yöneticilerin seçimle iş başına gelmesi demokratik bir yöntem midir? Evet. Vatandaşların seçme ve seçilme hakkına sahip olması? Evet. Herkesin eşit oy hakkına sahip olması? Evet. Seçimlerde oylamalar açık, oyların sayımı gizli yapılır. Şimdi burada problem ne? Tam tersi olmalıydı çocuklar. Seçimlerde oylamalar açık değildir. Oylamalar gizlidir. Oyların sayımı ise açık yapılır. Dolayısıyla burada İrem'in verdiği bilgi yanlış olduğu için doğru cevap seçeneğimiz beşte D seçeneği olacaktı. Altıncı soruyla devam ediyoruz. Buna göre parçada yönetimin karar alma sürecini etkileyen hangi unsur üzerinde durulmuştur? Örnek bir metin okuyoruz. Adana'ya bağlı Tapan Yaylası yolunun yapılması için çevre sakinleri ilgili birimlere sürekli başvuru yapmalarına rağmen yol bir türlü yapılmamıştır. Bunun üzerine bir T V kanalı bölgeye davet edilmiş ve yollar görüntülenmiş ve çevre sakinleri kanal aracılığıyla isteklerini belirtmişlerdir. Bunun üzerine ilgililer kısa sürede harekete geçerek yolun yapılmasını sağlamışlardır. A. Medya, B. Siyasi partiler, C. S T K, D. Devlet kurumları. Burada karar alma sürecini etkileyen unsuru soruyor bize. Şimdi çevre sakinleri aslında ilgili birimlere başvuru yapmışlar ama problemlerini çözememişler. Problem çözümünde hangi unsur onlara yardımcı olmuş? Televizyon. E, televizyondan bahsettiği için tabii ki ve ilgililerin harekete geçmesini sağladığı için bu unsur burada tabii ki doğru cevap seçeneğimiz medya olacaktı. Doğru cevap seçeneği A. Yedinci soru. Yukarıdaki metinde tanımı yapılan kavram aşağıdakilerden hangisidir? Toplumun bir kısmının ya da bütününün herhangi bir konudaki kanaatleri ya da fikirleridir. Halkın düşüncelerinin bir topluluk ile ifade edilmesi de bu kavramla açıklanır. A. Siyasi parti, B. Sivil toplum kuruluşu, C. Kamuoyu, D. Medya. Şimdi çocuklar burada toplumun bir kısmının ya da bütünün herhangi bir konudaki kanaatlerinden, fikirlerinden yani ortak e, düşüncelerinden bahsediyorsak, e, halkın düşüncelerinin e, bu kavramla ifade edildiğinden bahsediyorsak tabii ki burada bahsedilen kavram e, halkın genel düşüncesi olarak da biz onu kısaca tanımlıyoruz. C seçeneğindeki kamuoyu olmalı. De- e, devam edelim sekizinci soruyla. E, buna göre siyasi partilerle ilgili verilen aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır? Siyasi partiler yönetime yani iktidara gelebilmek için diğer partilerle rekabet halindedirler. Bu nedenle liderlerini, düşüncelerini ve yapmak istedikleri çalışmaları seçmenlere tanıtmaya çalışırlar. Bu çalışmalara kısaca propaganda denir. Bu çalışmaların ardından yapılan seçimlerle vatandaşlar tercihlerini bir siyasi partiye belli süreliğine oy vererek açıklamış olurlar. Siyasi partilerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır?
E, A. Halkın oylarını almak için çalışmalar yaparlar. B. Halk kendi görüşünü savunan siyasi partiye oyunu belli bir süre için verir. C. Siyasi partiler ülke yönetimine gelmek için birbirleriyle yarışırlar. D. Seçimleri kazanamayan siyasi partiler kapatılır. Burada ne yapmamız lazım? E, metne göre e, cevaplamamızı istediği için e, seçeneklerimizi metnin içerisinde bulmaya çalışacağız. Halkın oylarını almak için çalışmalar yapmak. Çocuklar burada liderlerini, düşüncelerini ve yapmak istediği çalışmaları seçmenlere tanıtmaktan bahsettiği için oy almaya çalışmaktan bahsediyor. Dolayısıyla bu doğru seçenek. Halk kendi görüşünü savunan siyasi partiye oyunu belli bir süre için verir. Siyasi partiye belli süreliğine oy vererek dediği için bu seçeneğimiz de doğru. Siyasi partiler ülke yönetime gelmek için birbirleriyle yarışırlar. İlk cümleye dikkat edin. İktidara gelebilmek için diğer partilerle rekabet halindedir dediği için bu bir yarış göstergesidir. D seçeneği seçimleri kazanamayan siyasi partiler kapatılır. Hayır, seçimleri kazanamadıysanız bir sonraki seçimler için tekrar çalışmalarınızı yapar, insanları ikna etmeye çalışırsınız. Sorularımız burada son buluyor çocuklar. Diğer videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.